Evet arkadaşlar merhaba. yirmi Mart iki bin yirmi bir Cumartesi günü sabah programı, artık gü-, gündüz programından öte sabah programı Singapur Kranji Hipodromu'nda arkadaşlar, Asya'nın İsviçre'si olarak kabul edilen bu Singapur'da Kranji Hipodromu'nda yapılacak olan yarışlarla beraberiz. Hemen hızlı bir şekilde değerlendirmemizi yapalım Kranji ile ilgili. Ee, tam yedi koşuluk bir program var. Bazı koşular sentetik kumda, bazı koşular çimde, normal çimde olacak. Yedili plase oyn-, oynayacak olan arkadaşlar gerçekten tebrik ediyorum öncelikle. Sabah bu saatlerde kalkıp veya ne bileyim, e, bu sab-, bu koşulara ait bir, e, zaman ayırdıkları için öncelikle tebrik ediyorum yani. Yedili plaseyle başlayalım biz. Burada iki tane safkan var. on numaralı Wish Upon a Star Kayuşu Şavari ile ve bir numaralı Godfathers, e, Duric ile arkadaşlar. O da, e, iki tane safkan burası için şu anda yeterli olacaktır diye düşünüyoruz. on ve bir diyoruz. Evet arkadaşlar, mümkün mertebe kısa bir video yapmak istiyorum sizin için. E, evet. Altılı Ganyan dokuz otuzda başlıyor. Şartlı ve çim pistte üç ve yukarı İngilizler bir araya gelecek. bin dört yüz metre çim pistte koşacaklar. on altı tane safkanın iki tanesi rezerv. Yani on dört tanesi şu an kesin koşacak gibi, e, duruyor. Burada bu çok zor bir ayak bu normal şartlar altında. E, şimdi bizim de tabii yararlandığımız kaynaklar artı, e, o-, otoritelerin görüşlerine bakarak böyle bir harmanlama yaptık sizin için. Hani en riski en aza indiriyoruz ama, e, tabii ki kendi atlarınızı, e, burada değerlendirmenizi tavsiye ediyorum. A G F oranlarına bakmak lazım tabii ki. İlk atımız iki numaralı Speedy Maisel Hakim'le. İkinci atımız on numaralı B U Beasley ile. Üçüncü atımız yedi numaralı Triple Bow. Dördüncü atımız üç numaralı Brutus. Ve son atımız da on bir numaralı Golden One arkadaşlar. E, burada baz aldığımız genelde orijinler, işte sahipler, e, gibi ve aynı zamanda atların performansı tabii. Bunlar çok önemli. E, burada, e, dileyenler bu Grand Fighter'ı da, e, koyabilir ama bu grupta arka arka kazanan ikinci pek göremezsiniz. O yüzden burayı iki, on, yedi, üç ve on bir şeklinde geçiyoruz arkadaşlar. İkinci ayak. Altılı ganyan ikinci ayak üçüncü koşu sentetik kumdayız bu sefer. bin altı yüz metre. üç ve yukarı İngilizler handikap. Zaten bütün koşular handikap, bir grup koşusu var sadece birazdan. Ee, arkadaşlar burada, e, tam beş tane atımız da burada. Bu arada otuz liralık bir kupon var altılı oynayacak olan arkadaşlar için. Tavsiyemiz otuz, otuz liralık bir kupon. Ee, evet, burada da beş tane at dedik. İlk atımız on üç numaralı Gravel Road Dur için bindi. Yine o, on, on bir numaralı kulvardan çıkıyor. on üç numaralı Safkan. İkinci atımız bir numaralı Mighty Emperor. Üçüncü atımız dört numaralı Mili Mili.
Arkadaşlar Japon e, orijin çok orijinal bir şey bu. Mili Mili ve sahipleri, antrenörler hepsi Japon. Ve bu Japonlar böyle çok ses getiriyor. Amerika'da bile e, kazandıkları yarışlar oldu. Kanada, Amerika yer attılar. Evet, dört numara Mili Mili, siz geçmeyelim. iki numara Endless. altı numara Poroshiri arkadaşlar. Burada Lerner'ın bindi. Bu da iyi bir jokey Lerner. Bu da bir Japon. Bunlar da Japon arkadaşlar. Dikkat. Bu Poroshiri. Yani e, dört ve altı mutlaka e, dikkat diyorum. Bunlar katıldıkları yarışlarda genelde ses getiriyor. Bakın hep ikinci olmuş falan. Böyle sıfır sıfır iken bir anda ikincilik yapmış. E, burada. Bu biraz daha bana göre kaliteli geliyor bu dört numara. Burayı on üç, bir, dört, iki ve altı olarak geçiyoruz. Evet. Dördüncü koşu çim pistte bir e, stakes, yani açık grup koşusu. üç ve yukarı İngilizler diyoruz. Gene bin altı yüz metre çim piste çıkacaklar. E, Birinciye de otuz beş bin dokuz yüz elli dolar ikramiye var. Yani Asya'nın İsviçre'si Singapur'da e, oluyor bunlar. Arkadaşlar burada direkt banko var bir tane. Bu da Ekürüler. İkisi de güzel safkan. E, birinin seksen, birinin yetmiş üç e, handikap puan olmasına rağmen bu Falcon Rising Stable e, bu koşuyu alacaktır. E, burada Sincerely ve Silent Partner bizim bankomuz. Yani dokuz ve on bir ba-, e, Ekürüler bankomuz. Rakipleri iki tane rakip var. Biri iki, biri bir. Hani ikili falan düşünenler varsa olursa iki ve biri baz alabilirler burada. Hatta üç de dahil edebilirse kendini. Bakalım bu Wong yapabilecek bir şey mi? Bazen sürpriz yapıyor. Evet. Evet, burası banko dedik. Ekürler. Ona göre bakarsınız siz de. Uyuyor mu, uyumuyor mu? Ekür şey diye, bankomuz diye. Evet, beşinci koşu, dördüncü ayak handikap üç ve yukarı İngilizler bin yüz metre sentetik kumda. Ee, bu da handikap puanı bir ile kırk sekiz arasında olan safkanlar da işte en küçüğü otuz yirmi dokuz puan. Evet. Tam üç tane safkan var burada arkadaşlar. İlk atımız iki numaralı Harry Dream. İkinci atımız beş numaralı Almugir Duriç'le. Üçüncü atımız altı numaralı Golden Thunder, yani ekürler yani. Burada. Evet, e, tabii burada bir A G F'lere bakın. Ona göre siz de değerlendirin. E, normal şartlar altında burada Harry Dream alternatif banko arkadaşlar. Normal şartlar altında. Ama biz burada beş numara ve altı numaradan da, yani ekürlerden de ve beş numara bilhassa çok güzel bir e, orijin olduğu için, bir de bu Araplar sahibi, bir de Clements'ler var biliyorsunuz, bu Clements'leri. Amerika'da da var bunlar.
Böyle olunca biraz böyle dedik acaba bunlar da bir şey yapabilir mi diye yani. E, o yüzden kuponu biraz büyütüyor tabii. Yani üç tane at koyuyorsunuz ama normalde bu e, Avustralya Amerikan karışımı Harry Dream Shafrizal çıkmış gelmiş, bir daha bekleniyor. Bilemiyoruz yani. Ben pek zannetmiyorum geleceğini ama. Evet, burayı e, iki, beş ve altı şeklinde geçiyoruz arkadaşlar. iki, beş, altı. Evet, altıncı koşudayız. E, handikap bir koşu bu. yetmiş bire doksan yedi gerçekten kaliteli safkanlar burada e, start alacak. Toplam on altı tane safkan var. E, bir tanesinin de jokeyi yok arkadaşlar burada. Şu an için belli değil yani. Çok da önemli mi bilemiyorum da. E, handikap üç ve yukarı İngilizler bin iki yüz metre çim dedik. Evet, bu altıncı koşuda da arkadaşlar e, normalde iki tane safkanımız var bizim size önereceğimiz. altı numaralı, yani normal Big Hearted e, Buzel'in bu Falcon Rising yine e, daha evvel de gördüğünüz burada Heart, hep Heart'lardan gidiyor bu e, Harry Dream. O da e, Clemens'in. Burada da Big Hearted Clemens'in, gördüğünüz gibi Falcon Stable. Bunlar e, burada, buranın e, en iyileri. Big Hearted Labuzel'in ilk atımız dedik. Yani kırmızı ekürüler öyle diyelim. iki numaralı Minister siyah ekürüler arkadaşlar. King Power Stable da öyle aynı şekilde. Bu iki tane yani ekürleri yazıyoruz arkadaşlar. Ha, normal şartlar altında bu yeterli ama burada daha evvelden böyle vermiş olduğumuz bu U, U-Rock diye bir e, safkan var bu Zaki'nin bindiği. E, bu U-Rock gibi e, safkanlar görüyorsunuz bizi yanıltıyor ve veriyoruz böyle e, U-Rock gibi safkanları. U-Rock gibi safkanlar bizi yanıltıyor arkadaşlar. Pek güven olmuyor böyle U-Rock gibi safkanlara. O yüzden burayı biz bu sefer onu e, vermiyoruz bu U-Rock'ı. E, bu sefer sadece bu ekürler yeterli arkadaşlar. Evet. Yedinci koşuya geçiyoruz şimdi. Altılı Ganyan'ın son ayağı. Evet, burada da e, handikap üç ve yukarı İngilizler bin iki yüz metre sentetik kumdalar, on üç e, tane safkan var. kırk dört altmış yedi handikap oranları. Tam dört tane safkanda burada e, size tavsiyemiz var. İlk atımız beş numaralı Re-, Relentless Lerner'le. E, bu aslında normalde bir daha bilmiyorum iki bin yirmi birde hiç koşmamış ama yani normal şartlarda çok iyi bir safkan görüntüsünde. on numaralı Mieş. Evet. Kavuşa Şari. dokuz numaralı Admiral Winston. J P Van der Merwe.
Ve viski, viski markası gibi yalnız. Evet, iki numara e, Save Command Duriç'le. Arkadaşlar burayı beş, on, dokuz ve iki olarak geçiyoruz. Ha, bu ayakta e, yine bu Clemens'in atı da var. bir. Yani arkadaşlar dediğim gibi iki tane e, banko bulursanız eğer burayı da çok at yazarsınız. beş, on, dokuz ve iki olarak geçiyoruz burayı. Yer olan hatta biri de koyabilirler buraya diyoruz. Evet. Kranji ile söyleyeceklerimiz burada sona eriyor. Hemen yeni üye olan arkadaşlarımıza şunu söyleyelim. Yabancı yarışların en iyi adresindesiniz. E, Türk yarışlarında da grup şeklinde çalışıyoruz. Yabancı yarışlarda grup şeklinde çalışıyoruz. E, Türk yarışlarında da e, Şanlıurfa, e, Kocaeli, İzmir, İstanbul. İzmir, İstanbul devamlı vardı zaten. Ama artık hepsine girdik. E, dört hatta beş kişilik bir e, ekibimiz var bağlantıda olduğumuz. Onlardan aldığımız görüşleri size aktarıyoruz. Aynı zamanda yabancı yarışlarda kendi analiz grubumuz var. Yabancı arkadaşlarımız var. E, Almanya'dan, Berlin'den size yayın yapıyorum admin olarak. Arkadaşlar yurt dışı at yarışı tahminlerimiz yirmi dört saat evvelden T J K'nın açıkladığı A G F oranları olmaksızın yapılmakta ve kanalımıza yayınlanmaktadır. Tek vermediğimiz koşullarda gün içinde A G F oranları yüksek favori atları sizlerin kendinizin kuponlarınıza eklemesini tavsiye ediyoruz arkadaşlar. Aynı zamanda bu bilgilere w w w nokta markspor tahmin nokta com bizim e, zaten kurumsal adresimiz. Orada da burada e, bahsettiğimiz şablonları orada da görebilirsiniz. Değişiklikleri de orada görebilirsiniz e, mümkün mertebe. E, ve aynı zamanda buna üye olmak için de ufak bir ayrıntı var. Geçerli bir e-mail adresiniz olması gerekiyor. Üye olda burada ad, soyad, kullanıcı adı ve geçerli e-mailinize gelecek olan aktivasyon e-mailimizi onaylamanız gerekiyor. Bu da e, önemli bir nüans. Lütfen e, geçerli bir e-mail adresi yazın. Telefonda yazarsanız şu anda premium e, üyeliğimiz, YouTube'da premium üyeliğimize katıl butonunu kullanan kişilere de WhatsApp'tan direkt bizimle iletişim imkanı sağlıyoruz üç ay boyunca arkadaşlar. Promosyon gibi düşünün bunu. E, çünkü birçok e, ciddi e, üyemiz yani bu şekilde e, tabii ki bu yoldan para kazanan insanlar da var. E, oradaki üyemize ciddiyeti doğrultusunda bizler de e, elimizden geldiği kadar son dakika bilgileriyle yardımcı olmaya e, çalışmak istiyoruz arkadaşlar. Evet, e, Kranji için söyleyeceklerimiz bu kadar. E, bir sonraki videoda tekrar görüşmek üzere. Herkese bol şanslar arkadaşlar. Oynayan arkadaşlara da e, kazanmayı bırakın, bir liralık bile gerçekten bu, buraya oynayan arkadaşlar tebrik ediyorum. Çünkü e, sabahleyin hani kimse bunu böyle kalkıp çok zor açar yani. Tevzi de otuz kırk bin lira tutuyor. Ama belki yarın her yer açık Türkiye'de e, cumartesi itibariyle belki e, insanlar katılımda bulunur diye düşünüyorum. Siz bilirsiniz. Oynayan arkadaşlara bol şans.